Bölüm sonu canavarından herkese merhabalar. Bugün Jotun Valhalla Edition isimli oyunu konuk edeceğiz ve oyunun özelliklerine, detaylarına biraz daha yakından bakacağız. Bildiğiniz gibi Jotun veyahut Jotun, artık nasıl telaffuz ederseniz, daha önceleri normal ismiyle çıkış yapmıştı. Ancak şimdi Valhalla Edition sürümüyle birlikte tekrardan kontrollerimize sunuldu. Biz oyunu PlayStation dört sürümünde oynuyoruz ve sizlere yaklaşık oyunun ilk yirmi dakikalık, yarım saatlik kısmını oynayarak bir yandan e, oyunla ilgili bilgiler vererek ve bu verdiğimiz bilgileri de oyun alanında test etmeye çalışarak aşağı yukarı bir fikir sahibi olmanızı umuyorum videonun sonunda. Öncelikle şöyle audio kısmına geldiğimizde subtitle'da, yani altyazılar bölümünde İngilizceyi görüyoruz. Burada ne yazık ki Türkçe yok. Oyunun bir özelliğinden burada bahsetmek istiyorum. Oyunumuz İskandinav mitolojisinde geçen bir e, aksiyon macera türünde ve çizgisel yapısıyla, farklı e, grafikleriyle, görselliğiyle, aynı zamanda sunumuyla dikkat çeken bir yapım ki e, çıktığı dönemlerde sitemiz üzerinde incelemesini de yapmıştık. Bu videonun altında incelemenin linkini de bulabilirsiniz. Dediğim gibi oyun İskandinav mitolojisinde geçtiği için e, konuşmalarda o dile uygun, yani orijinal dilinde seslendirilmiş. Ne yazık ki İngilizce de dahil olmak üzere herhangi bir seslendirme seçeneği bulunmuyor. Sadece İngilizce altyazımız var. Oradan ben de size çeviriler yapacağım. Aynı zamanda bilgiler de vererek e, oyun hakkında fikir sahibi olmanızı sağlayacağım.
Ég man eftir hljóðinu þegar viðurinn splundraðist, ýlfrinu í vindinum og ölduskellum í andliti mínu.
Oyunda e, Tora isimli bir karakteri yönlendiriyoruz. Bu İskandinav mitolojisinin içerisinde e, yer alan bir karakterimiz oyunda yönlendirdiğimiz ve kendisi şu anda gördüğünüz gibi zaten denizlere açıldığı bir macerasında çok utanç verici bir şekilde başarısız oluyor.
Líf mín frausum koll sem er ólíkur öllu sem ég hafði áður upplifað. Og skipið okkar sökk.
Hatta hayatı sonlanıyor.
Í vægðarlausu djúpi sjávarins tók hálfgegnsætt net ránar við mér.
Ancak İskandinav tanrıları, İskandinav mitolojisindeki tanrılar kendilerine, daha doğrusu Tora'ya bir şans daha verme kararı alıyor ve o da, yani Tora, kendisini İskandinav, İskandinav mitolojisindeki tanrılara kabul ettirebilmek için, onların gözüne girebilmek için tekrardan Valhalla'nın, yani bu mitolojideki insanların, daha doğrusu bu mitolojideki tanrıların barındığı yerdeki, bulunduğu yerdeki konumuna tekrar geri dönebilmek için burada kendini ispat etme mücadelesi veriyor.
Ég var dregin dýpra og dýpra í átt að gyðju sjávarins. Dauðinn var kominn til að sækja mig. Baráttuvilji sálar minnar myndi ekki nægja til að slökkva þorsta ránar í graf sinni. Myrkrið kom, en þegar ég vaknaði var ég ekki í höll Þangs og beina, heldur í kyrrð.
Biz de bu mücadelede Tora'yı yöneteceğiz. Şimdi şöyle ilk sahnemizde geçtikten sonra yavaş yavaş oyun ekranına doğru geçelim. Gördüğünüz gibi oyunun çizgisel yapısı biraz daha böyle çizim odaklı yapısı direkt karşımıza çıktı ve farklı alanlarda hatırlayacaksınız eğer God of War oynadıysanız önceki oyunlarında mekanlara göre değişen kamera açıları vardı. Bu oyunumuzda da aynı durum geçerli. Yani oyunda farklı noktalara giderken gördüğünüz gibi etraftaki diğer güzellikleri görebileceğiniz kamera açılarına dönebiliyoruz. Ki oyunda çok güzel seslendirmeler ve müzikler de var. Hatta çok da basit bir oyunumuz. Şöyle Options kısmından kontrolleri de size göstereyim. Gördüğünüz gibi bir adet heavy atağımız var. Bir adet dodge'umuz var. Normal atağımız var ve Use God Power isimli bir seçeneğimiz var. Burada da kazandığımız özel yetenekleri kullanabiliyoruz. Yani İskandinav mitolojisindeki önemli karakterlerin, örneğin Odin gibi veya Thor'un çekici gibi bazı
Yggdrasil, tenging yfir nýr heim.
Gullfalleg.
özellikleri kısa bir süreliğine belli vuruş hakları, e, sınırları dahilinde kullanabiliyoruz. O yüzden yani tüm bunları birleştirdiğimiz zaman ortaya da çok güzel, çok sanatsal yönü ağır basan bir oyun çıkıyor. Hatta şöyle vuruşlarımızı göstereyim. Şöyle kaçabiliyoruz ve heavy atağımız var. Tabii bunlar, bakalım şurada bir mağara var. Girelim bakalım ne çıkacak diyecektim ki tekrar arka yola doğru çıkıyoruz. Biz aşağı doğru devam edelim isterseniz. Oyun alanını biraz keşfetmeye çalışalım. Bu arada biraz da tabii evet burada gidiş yokmuş. E, oyunun aslında en önemli noktası da şimdi İskandinav mitolojisinde olduğu için e, bosslar, yani boss savaşları. Oyunun genel yapısı boss savaşları üzerine ilerliyor ve şu an farklı bir noktaya geldik. Burada bir sarmaşık da var. E, boss savaşları haliyle çok devasa İskandinav mitolojisinde yer etmiş karakterlere karşı olacak.
Í hverju orði var það eina rúmi.
Bakalım bu videoda onlardan en azından bir tanesiyle kapışmayı umuyorum.
Þegar hundurinn fundinn ræður þú hvort þú heldur áfram að kanna svæðið eða snýrð aftur í Ginnungagap.
Şöyle şurayı açalım. Yolumuzu devam edelim. Ginnungagap'a doğru dönüyoruz. Evet. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Oyunumuz çok tatlı bir yapısı var. Burası, evet, burada dikkat etmemiz lazım. Şu mavi çiçekler bizim bu zehirlerden etkilenmemizi önlüyor. Şöyle aman diyeyim. Aa, değmeme rağmen sıkıntı oldu. Şurada bakayım. Şu arkadaki ne zaman salınacak? Salındı. Şimdi geçebiliriz. Yapacak bir şey yok. Hop, geldim. Evet, bir tanesini bulduk bu arkadaşlardan. Bunlardan birkaç tane daha var etrafta. Şimdi onlara doğru gidelim. Tabii bu sırada dikkat etmemiz de lazım. Şöyle geçelim. Hop, bakalım burada neler var. Genelde böyle sakin müziklerin sizi karşıladığı mekanlar var ve tabii ki de çok farklı mekan tasarımları var. Ancak e, oyunu en güzel kılan nokta bu sanatsal tasarımları gördüğünüz gibi. Şu abiye bir selam verelim bakalım. Vurmam mı lazım illa sana? Hop. Evet, gördüğünüz gibi gözünü açtı ve bize doğru bakıyor. Ve dikkat ederseniz canımızı da yükledi.
Hinn helgi Mímisbrunnur sem ég fórnaði auga mínu mun endurnýja bæði líf þitt og krafta.
Yani Sacred of, evet, Mimir burası onun alanıymış ve hmm, bize burada gücümüzü yenileyebileceğimiz bir imkan sunuyor. Yani hatırlarsanız Prince of Persia'da böyle e, eskiden canınız azaldığı zaman gidip su içerdiniz böyle belli su bulduğunuz yerlerden ve canınızı toparlardınız. Onun gibi bir durum var aslında. Burada bu arkadaşlardan birini daha bulduk. Ha yok, bu demin bulduğumuz, evet. Bundan iki tane daha bulmamız gerekiyor. İki farklı yolda gördüğünüz gibi. Bunlardan birine şöyle gidelim. İlkini bulalım. Üçünü tamamlayınca e, zannediyorum ki şuradaki kapıyı açacağız. O şekilde ilerleyelim. Bu arada oyunla ilgili ben birkaç bilgi daha vereyim size.
E, oyunda gördüğünüz gibi bir baltamız var. Baltamız haricinde de ileride kazanacağımız ve şu aman gördüğünüz gibi farklı yaratıklar çıkabiliyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım oyun alanında. Şöyle tam burada da çıkar kesin. Hop dedim. Ve bunun haricinde ileride kazanacağımız bazı özelliklerimiz de olacak. Onlardan da birkaçını eğer kazanabilirsek bu videoda sizlere göstermek istiyorum. Bunu bir kere daha vurarak daha da geri götüremez miyim? Şunu keselim. Çok zorlayıcı boss savaşları var kesinlikle. Hop aman kaç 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 şuradan geç. Şunu kes. Ve oyunun genel mantığı çizim üzerine ilerliyor. Yani birbirinin peşi sıra gelen çizimleri izliyorsunuz aslında. Evet, bir tanesini daha bulduk. Ve abo. Her yeri kapladılar. Çekil. Çekilin yoldan. Ab. Bunlar büyüyor mu? Ne oluyor ya? Şöyle keselim birkaç tane daha. Oo. Sert. Şuna vuralım. Of, ortadan ikiye yardık gördüğünüz gibi. Ee, bu arada oyunda sanatsal ve e, gayet güzel tasarımları görme fırsatı buluyoruz. Hop, kaç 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 kaç. Fiyat bilgisi de vereyim bu arada sizlere. Oyun şu anda P C, Xbox One ve PlayStation dört üzerinde e, oynanabilir durumda. P C'de yirmi dört T L, Xbox One'da otuz dokuz T L, PlayStation dört üzerinde ise elli dört T L gibi bir fiyatı var. Derken burada yine bir önemli alana geldik ve evet, ilk özelliğimizi, ilk yeteneğimizi kazandık. Artık bir yeteneğimiz var.
Mér hlotnast heilun goðanna.
Healing yeteneğimiz var.
Sé þér Frigg, drottning ástar, gyðja fæðingar og visku.
Bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Yuvarlak tuşuyla PlayStation dört üzerinde ama ben boşuna kullanmışım göstermiş olmak için. Şöyle yapalım. Gel beni biraz zehirle. Zehirle. Oh. Tamam, zehirlendim. Güzel. Hala da zehirlenmeye devam ediyorum. Şöyle bastığım zaman ilk yeteneğim olan, kazandığım ilk yeteneği bu şekilde kullanabiliyorum. Şimdi bu mekandan bir geçmeye çalışalım. Ee, bakalım neler yapabileceğiz Valhalla'ya giden yolda. Önemli olan zamanlamaları iyi tutturmak. Boss savaşları çünkü çok güzel tasarlamış bosslar olmasının haricinde oldukça da zorlular. Bu noktaya dikkat etmek gerekiyor. Nereden ne çıkacağını da kestiremediğim için şöyle hemen çiçeğin yanında. Of. Abicim. Kaç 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 kaç. Şöyle bir köşeye saklanalım. Burada herhalde bir şey olmaz. Bir süre bekleyelim. Şu arkadaş da salınsın. Evet. İskandinav mitolojisini merak edenler illaki olacaktır. Çünkü özellikle bildiğiniz gibi yeni God of War'da İskandinav mitolojisi geçiyor. Bu arada üç tanesini de topladık.
Máttur dísanna því að rjúfa innsigli grafhaugsins.
Şöyle geri dönelim. Şunlar salınır mı hemen? Evet, salındı. Bekleyelim. Ve oh.
Kaç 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 kaç. Fake attılar ya. Ey! Ho! Arkadaş. Ne zorlu yollardan geçtik ya. Huh! Kaç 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 kaç. Ab. Ay ay. Çiçeğe yakın dur. Çiçeğe heh. Tamam. Buradan başka bir geçiş yolu yok mu ya? Şu ağaçların arasından falan geçemiyor muyuz? Tamam, peki şuradan gidelim. Sabır da bu oyunda önemli bir etken. Ee, esas nokta şu ki benim gözlemlediğim, her ne kadar boss savaşları çok başarılı bir şekilde tasarlanmış bosslara karşı olsa da e, onun haricindeki ilerleyiş genelde biraz tek düze olması dikkat çekiyor. Zaten oyunla ilgili e, çok daha detaylı bilgi dediğim gibi e, video incelememizde bulabilirsiniz. Bu arada ana mekana tekrar gelmiş bulunuyoruz.
Goðin ein vita hvað dvelur í þessum.
üç tanesini de topladık. Evet, bunların arkasında nelerin yattığını şimdi görme fırsatı bulacağız. Ve aynı zamanda oyundaki ilk boss'umuzu da şu an geliyor zaten, görüyorsunuz. Evet, çok da zor gibi değil, değil mi? Ne dersiniz? Şöyle bir bakalım. Gel abi gel. Ekranda titriyor, bu kadar küçük bir şey niye titriyorsa. Gel gel gel. Kaçma. Hop. Tüh, tutturamadık. Vur. İşte bu. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Evet. Doğru tahmin ettiniz. Adam büyüyor. Baya baya büyüyor. Her <laughs> vurduğumuzda evet. Bu mesela bizi şaşırttı değil mi şu an? İşte bundan çok daha fazla şaşıracağınız bosslar var ilerlerde. Bu daha ilki. Biraz da kaçtı. Ve e, vuruş kabiliyeti de aynı zamanda hızı da her şeyi artıyor yani şu an. Bundan kaçmak lazım. Ama tabii altında durup oradan da vurucu bir hamle yapabilirim. Şuradan geçirelim bir tane daha. Of! Aman daha da büyüdü. Oh! Ucuz kaçtık. Gözünü seveyim. Bak, o mesafeden vurdu ya. Ayaklarına ayaklarına çalış. Ayaklarına ayaklarına. Huh! Vur! Biter.
İşte bu.
Megi þessi seinni dauði veita þér endanlegan frið.
Oh. Sonunda bu arkadaşı devirmeyi başardık. Gördüğünüz gibi böyle şaşırtıcı bosslar çıkabiliyor karşınıza. Oyunun genel e, dinamiği daha çok bu sizi dinginleştirecek müzikleri dinleyerek bu sanatsal mekanlarda dolaşma ve sonrasında da çıkan bosslarla kafayı yeme üzerine kurulu. Hadi biz neyse ilk boss'u geçtik ama bundan sonrakiler daha da zor olacak ve aman neler oluyor derken bir özellik daha kazanıyoruz. Evet. Tabii oyunun başları olduğu için bazı şeyleri kazanmak kolay oluyor. Bildiğiniz gibi bazı özellikle level atlamalı oyunlarda ilk günden böyle on beş yirmi level yaparsınız ama ilerleyen zamanlarda iki level arasında geçiş yapmak bir ayı bile bulabiliyor bazı oyunlarda.
Þú hefur fundið rúnir jarðar, skógarjötun segist fylgd með náttúrunni. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap.
Biz de şimdi ilk başta bazı özelliklerimizi topluyoruz ama genel olarak zaten e, bu oyun yani Jotun kısa bir oyun. Çok uzun e, soluklu değil.
Til að mæta hinum máttugu jötnum þarftu að finna rúnirnar sem eru faldar víðs vegar um ríkið.
Yani fiyatını da zaten e, az önce bahsetmiştim. P C'de yirmi dört lira, P S dörtte elli dört lira, Xbox One'da otuz dokuz lira ve e, yedi sekiz bölümden çok fazla uzun olmayan bölümlerden ve daha çok sizin uğraştıracak bosslardan oluşuyor.
Sigraðu jötnana og sannaðu þig fyrir goðunum.
E, bu nedenle hani çerezlik oyun dediğimiz kategoriye giriyor. Ben öyle diyorum kısa oyunlara. Yine de sanatsal tasarımları çok fazla ön plana çıkıyor. Burada şuraya vursam mı ne? Bir şey mi aktif edeceğiz burada? Vurduk ama vurmaz olay mıydık? Hop, bir kapı açıldı. Gördüğünüz gibi tepeden baktığımız mekan bir anda <clears throat> üç boyut etkisiyle farklı bir alana evrildi. Geçelim mi kapıdan? Geçemiyor. Av. Evet, ışığa doğru yol alıyoruz. Çok fazla yükleme ekranında yok. Zaten onlar da çok fazla e, rahatsız edici uzunlukta değiller. Açıkçası İskandinav mitolojisini veya bu tarz mitolojik hikayeleri çok seviyorsanız veya ilgi duyuyorsanız Jotun'da e, değerlendirebileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Ve Hera veya Jera artık nasıl telaffuz edilirse gidelim bakalım.
Jörð, rún ull, frjósemi og jarðar.
Oo, ne haber abi? Buradan sende de bir tane varmış. Ya benim bayağı can azaldı da onu bir şey yapabileceğim mi ya? Mimir abi, heh. Sağ ol Mimir'im. Oh. Bak gözü de bizi takip ediyor. Bu ne diyor? Gözüm üstünde. Dayı kim bilir ne oldu zamanda buraya artık e, yıkanmaya mı girdi zamanda küçükken böyle çocukken belediyenin şadırvanına. O ne? Orada bir göz var. Gözü olanın gözü çıksın deyip niye vurdum ki ben ona şimdi? Ne oluyor? Evet, arka tarafta kapandı. beş tane de yeş şey çiçek var demek ki bu arkadaş bayağı dört koldan mı saldıracak? Bayağı cadı silahının. Evet, bir boss savaşındayız bu sefer, çok daha ciddi bir rakip sanırım. Ha gelme. Nereye kadar vurabiliyorsun? İyi. Şöyle yaklaşsam.
Bir tane geçirsem. Ho! Of! Feci vurdu. Feci vurdu. Biraz saklanalım şurada. Şurada biraz saklanalım. Gel bir dahaki vuruşlarını yine yap. Ben buradayım hacı. Gel. Vur. Heh, oraya da vur. Ortaya da vur. Sonra ben geliyorum. Ve sana bir tane daha geçiriyorum. Aha. Aa, kapandı kapandı. Tüh, keşke gidip vurabilseydim. Kesin onda bir şey olacak. Wow. Çiçeğin yanında dur. Çiçeğin yanında dur. Evet. Çiçeğin antioksidan etkisiyle adeta bir bakım yaptık. Abla ben buradayım. Söylemez olaydım. Şöyle ilerleyelim. Bir daha vuralım. Oo! Etrafta bayağı bir şey çıktı. Bunlar da bize sıkıntı çıkartacak belli ki. Çiçeğin yanında dur. Aman. Şu arkadaki arkadaşları da keselim. Bunların sayısının artmasından şu an çok korkuyorum gerçekten. Vur vur heh vur. Şunları yolumdan çeksen daha iyi anlaşabiliriz seninle. Ha kaç kaç. En yakın çiçeğe geldik ama orada da bir yumruk dayan şey, yedik bayağı. Ya bu oyunda bazı bosslarda hani iyi dereceler elde edebilmek için bayağı bir uzun süre kapışacaksınız. Şunları toplayalım bari en azından ki. Gel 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 çiçek. En azından canını yarıya indirdik ama bizim canımız da bayağı azaldı. Orada küçücük şeylerden vakit kaybettik. Ablacım. İyi ortaya vurdun bari en azından. Ne oluyor? Ne oluyor buralarda? Kes kes oraları kes. Aman. Abla bayağı şey ya. Yine buraları kapattı. Bir bacan. Oba yuh. Yok artık. Sana giden bütün yollar tıkalı be ablam.
Şunu da kes. Aa bak kesemedim. Açıyı tutturamayınca tabii. Büyük sıkıntı. Heh, onu da sal, onu da sal. Aa, bazı attığı şeyler gitti. Şunu kes tekrar. Aa, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Aa, aa. Şöyle yaklaşsam vuracağım bu sefer. Biliyorum. Yaklaşamıyorum o yüzden. Şu an benim için çok sıkıntı bu canla ona yaklaşmak. Heh, tam tahmin ettiğim gibi. Gel. Gel başımın belası. Geri kaç. Heh, sal onu da sal. Oh. Bana hiç fırsat verme zaten. Ben hiç gelemeyeyim senin yanına. Şu an biraz cesaretimi toplayıp gitmem lazım aslında ama. Seviyorsam gidip konuşmalıyım bence. Heh. Yine saldın bunu. Vallahi bir risk alıp gidesim var. Oo! Yine açtın gül goncalarını. Ve yaktın perdeyi, yıktın bizi. Ne yapacağız? Tekrar deneyeceğiz böyle durumlarda. İşte evet, aslında oyunun genel teması da bu. Yani bir kez öldüğünüz zaman o boss'un tüm özelliklerini bularak, onun bütün hamlelerini ezberleyerek, öğrenerek ona göre karşı hamleler yapmak ve bir şekilde karşınızdaki boss'u alt etmek üzerine kurulu bir düzen var. Şimdi gel bakalım, gel. Ve bu oldukça da zor. Yani daha ilk boss'u hani deminkini bir geçmiştik. O çok da boss sayılmazdı belki. Ama bu ablamız bayağı hırçın, ikinci bir denemeye zorladı bizi. Belki ilerleyen bosslarda dört kere beş kere çok daha fazla deneme zorunda kalacağız. Şöyle bir tane indireyim. Sonra bir tane daha indireyim. Abla sinirlendi. Şurada duralım. Ha, şöyle gelelim. Şuradan bir tane geçirelim göbeğine yine. Hop, içeriye de vurduk. Ve biraz daha canını azalttık. Ha, çıkart yine onları. Çıkar çıkar. Kaçalım oradan. Güzel kaçtık. Şunun etkisi biter bitmez koşacağım. Direkt koşacağım. Oradan da geçtik. Şuraya biraz yakın oynayalım çünkü buna.
Hop. Dibimizde koku veren bir şeyler çıkartana kadar ben buralarda takılırım acı. Şu yakın oynamak buna daha iyi olacak çünkü bak. Hop. Vur oradan. Hayır. Hallelujah. Yine şurada da duralım biz. Oo, ben normalde burada duruyordum, bir şey olmuyordu ya. Ben yine yakına gireceğim ama yakınlar da dolu. Oo. Hemen e, bir canımızı basalım yani. Şu bacağı yine uzatacağım. Ben de onu keseceğim. Gel bakayım buraya. Şöyle bir tane daha gömeceğim. Sonra da arkama bile bakmadan uzaklaşacağım. Gel gel gel, gönder gönder. Ülkedeki çiçekleri öldürdün. Çiçek, diken bile şeydir, radyasyon çeker bir noktada ya. Kaç. Ho! İyi vurdu. Biz de ona vuralım. Vur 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 vur, indir indir. Aman. Abla geri attı resmen ya. Ha, sal yine sal. Evet, gördüğünüz gibi bosslar böyle uğraştırıyor. Biraz lets play tadında da oldu bu kısmı ama. O kolu yine uzatacağım. Ezberledik artık seni. Hayır. Ben şu son canı da doldurayım, ne olur ne olmaz. Vuracağım mı? Gel. Baba baba. Öyle bir alana sıkıştırdı ki beni. Tam vurmadan önce de uzattı şeyi. Tekrar mı vuracağım? Gel bakayım gel. Gel şöyle bir dalalım sana. Gel, bu sefer işini bitireceğim. Gel. Bitti işin, bitti bitti. Bitti. Evet işte bu. Arkadaki dikenleri de temizleyelim. Abla ne oluyor? Yarıldı. Patlayacaksın mı? Ne oluyor? Kaç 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 kaç. Geri kaç.
Vallahi bir şeyler olacak ama hareket edemiyorum zaten şu an.
Þú hefur áunnið þér hylli goðanna.
Evet. Tanrıların dikkatini çekmişiz bu hareketimizle. Bunun gibi pek çoğunu daha aynı şekilde hakkından gelerek Valhalla'daki yerimizi elde etmemiz lazım. Gördüğünüz gibi oldukça zorlayıcı bir boss'tu.
Ég heiti Þóra og ég var fædd
Ve şimdi karakterimizi az önce benim tanıttığım gibi kendi ağzından dinliyoruz.
Hugur stormasömum nóttum eftir fæðingu minni nefndi faðir minn mig þrumuguð.
My name is Thora diyor. Ee, savaşçı bir aileden doğdum. Annem de çok e, bu konuda bilgili bir insandı.
Faðir minn var höfðingi þorpsins.
E, babam da aynı şekilde. Dünyaya savaşmak için geldim.
Ásamt bróður mínum og áhöfn þeirra sigldi hann um höfin á stærðarinnar langskipi og ávann sér bæði ríkidæmi og vegsæld.
An- annem çok akıllı bir kadındı. Babam çok cesurdu. E, ve
Mér var kennt að berjast á unga aldri.
kusursuz bir savaşçı, yani benden kusursuz bir savaşçı oluşturabilmek için onların da çok büyük çabası vardı.
Vista móður minnar, hugarafl föður míns og sögurnar af goðunum veittu mér innblástur til að verða hinn fullkomni bardagamaður.
Bundan bahsediyor ve e, bir baltam var. Hani baltamı aldım çıktım yola. E, dostlar alışverişte <laughs> görsün gibi bir durum açıkçası.
Þegar ég hafði aldur til gaf faðir minn mér mína ástkæru exi og hleypti mér um borð í langskip sitt.
Yani demek istediği şu: ben buradaki yerimi e, sağlamlaştırmaya kararlıyım. Böyle bir aileden geldim. Yaptığım geçmişteki hataların beni e, bitirmesine izin vermeyeceğim ve tekrardan bu İskandinav tanrılarının gözüne gireceğim ve aynı zamanda yerimi de sağlamlaştırıp Valhalla'da e, bulunmayı hak edeceğim. Ben çünkü bunu hak ediyorum. Bunu yapabilecek güç de bende var diyor karakterimiz. Biz de ona bu yolda yardım edeceğiz. Oyunun mantığı genel olarak bu şekilde açıkça söylemek gerekirse. Şimdi bir başka boss'a gitmek istesek biraz daha zamanımızı alacak ki o boss'la da savaşacağız desek neredeyse video o zaman bir saati de bulur. O yüzden ben burada kesmek istiyorum. Zaten oyunun ortalama süresi kimi oyuncular için dört beş saat, kimi oyuncular için de altı yedi saat sürdüğü söyleniyor. E, o yüzden oyunu da çok fazla bitirmeyelim. Eğer ki sizler de bu sanatsal tasarımlardan, bu görsellikten etkilendiyseniz, e, İskandinav mitolojisi gibi farklı mitolojiler, farklı hikayeler ilginizi çekiyorsa çizgisel tasarımlarıyla, e, bu hikaye sunumuyla, aynı zamanda müzikleriyle, her haliyle oldukça hoş, şirin bir oyun olan e, Jotun Valhalla Edition'ı ben sizlere tavsiye ediyorum. E, benim açımdan çok keyifli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında da oynamaya devam etmeyi düşünüyorum. Şimdilik bu videodan aktaracaklarımız bu kadar olsun. E, dediğim gibi oyunun detaylı incelemesini e, aşağıdaki linkten, videonun altındaki linkten ulaşabilir ve oradan da e, yine fikir sahibi olabilirsiniz. Biz bu videomuzda daha çok oyunun yaklaşık ilk yarım saatlik kısmında neler yapabileceğimize baktık ve size iki farklı boss savaşı gösterdik. Aşağı yukarı böyle bir oyun. Umarım ki e, Jotun hakkında fikir sahibi olmuşsunuzdur diyerek videomuzu sonlandıralım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.